Bir şey tam olsun ondan sonra olsun meselesi. Yani onun bütün altyapısı, hazırlıkları falan filan tamamlansın ondan sonra.
Hayatta sizi en çok ne motive eder?
Sevilmek.
Arka Sokaklar ve Cevher sizin için ne ifade ediyor?
İyiliği, kötülüğü, aşkı, sadakati ve aynı zamanda da korkunç, tehlikeli şeyleri barındıran komplike bir karakter.
Yılan hikayesi deyince ilk aklınıza gelen?
Müziği.
Nail Bey hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk.
Hayatınız şu an bir renk olsa hangi renk olurdu?
Aa, bir renk olsa ne olurdu? Su yeşili.
Yeşilden gidiyoruz bugün.
Aynen öyle. Çok severim su yeşilini. Tatlı suyun rengidir o. Böyle bir ve tercihen zaten denizi değil şeyi severim. Böyle hani tatlı suda yüzmeyi çok severim.
Neden oyunculuk?
Neden oyunculuk? Bunu sonra çok geç keşfediyorsun niye oyunculuğu tercih ettiğini, ama geriye doğru kendi içinde arkeolojik bir kazı yaptığında şunu görüyorsun ki aslında hep oyun, oyun kurmaca, yani oyunun içinde kalma meselesi aslında biraz da büyümeye direnme gibi bir şey aslında. Aslında büyümek istemiyorsun çünkü büyüyünce sorumluluklar falanlar filanlar, hani biz büyüdük ve kirlendi dünya şarkı sözünde olduğu gibi Yeni Türkü'nün. Dolayısıyla hani büyümeyelim ya, oyunun içinde kalalım, burası çok eğlenceli halinin yetişkin versiyonu.
İlk rolünüzü aldığınızda ne hissetmiştiniz? Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum bak, benim ilk rolüm şöyle: Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünde öğrenciyim. Bizim üst sınıflardan bir arkadaşımız Nesli Çölgeçen'in Ankara'da çekeceği yarı belgesel gibi bir şeyde yardımcı oyunculara ihtiyacı olduğunu söyledi. Biz de merak ettik. Aa, Nesli Çölgeçen, Züğürt Ağa'nın yönetmeni. Yani onun setinde bulunmak bile heyecan verici bir şey. Gittik. Sahne şu. Bu arada uzun saçlıydım ya o dönem. Dedik saçını keseceksin, bir memur oynayacaksın. Tabii ya keserim dedim, kafamı bile keserim. Nesli Çölgeçen ya. Kestik mestik falan filan. Hazır böyle kamera binanın dışında, vergi dairesi. 3 2 1 kayıt. Ben böyle elimde çantayla yukarı merdivende çıkacağım. Bu kadar sahne. 3 2 1 kayıt. Çıktım. Komut bekliyorum yukarıdan. Ulan kimse seslenmiyor, bir şey olmuyor falan filan. Hata yapmayayım diye de böyle korka korka indim merdivenlerden. Herkes toplanmış, araçlara binmiş falan filan. Bitmiş ya, o kadarmış yani sahne. Evet, ilk oyunculuk deneyimim buydu benim kamera önünde.
Size işte bu yüzden oyuncu oldum dedirten bir anınız oldu mu?
Nesli Çölgeçen'e çok kızmıştım o gün. <laughs> Oyuncu olacağım demiştim. Ya öyle değil de Yani bilemedim, bu sorun tam karşılığı işte bu yüzden oyuncu oldum. Yani oynama hali çok şey, yani aslında bu duyguyu herkesin bir şekilde tatmasını isterim ben. Birine karşı, izleyiciye karşı ya da kameraya karşı başka biri olma, başka birini canlandırma çok heyecan verici bir şey aslında. Çok eğlenceli bir mesleğimiz var bizim. Bilemedim yani ama somut net bir şey söyleyemeyeceğim şimdi.
Hangi rol sizi gerçek hayatta da değiştirdi?
Benim oynadığım hangi rol beni değiştirdi?
Evet.
Yani bilmem. Benim hayatımın köklü, hani Orhan Pamuk'un Yeni Hayat kitabının bir açılış cümlesi vardır. Bir kitap okudum ve tüm hayatım değişti. Ben hani öyle bir rol gelmedi henüz belki de. Olmadı yani.
Yılan Hikayesi deyince ilk aklınıza gelen?
Müziği. Çünkü bizi gören herkes o dönem çocuklar özellikle flütle <laughs> bizim jenerik müziğini çalmaya çalışırlardı ve bize onu sonuna kadar dinletmek isterlerdi. Biz de dinlerdik hani kırılmasınlar diye ve o yüzden de o jenerik müziği <laughs> hiç aklımdan çıkmıyor yani.
Arka Sokaklar ve Cevher sizin için ne ifade ediyor?
Cevher benim bu kadar sert, bu kadar böyle hani biraz girift, biraz karmaşık, komplike bir karakter çünkü Cevher. Yani iyiliği, kötülüğü, aşkı, sadakati ve aynı zamanda da korkunç, tehlikeli şeyleri barındıran komplike bir karakter. Bunu abartıya düşmeden, bunu hani inandırıcılıktan uzaklaşmadan ve bütün o tanımları, adamın geçmişte yaşadığı psikolojik travmaları vesaireyi ve mesleğini, yaptığı işi, yaptığı işin onunla bıraktığı travmaları gözeterek yorumlama meselesi çok heyecan vericiydi. Hani ben çok uzun konuştuğum için sorunun başını kaçırdım. <laughs>
<laughs> Arka Sokaklar ve Cevher sizin için ne ifade ediyor?
İşte bütün bunları komplike bir şekilde çalışmayı ve tabii ki sette yönetmenlerimizle, diğer oyuncu arkadaşlarımızla beraber karşılıklı yorumlamayı ifade ediyor ve o yüzden de çok seviyorum.
Arka Sokaklar setinde çekerken en zorlandığınız ve en eğlendiğiniz sahne?
Zorlandığım sahne, zorlanma değil de şimdi Cevher türlü kötülükler yapan bir adam ve şiddetle uyguluyor zaman zaman. Ve o şiddeti uygularken inandırıcı olsun diye o sahnenin şey olması gerekiyor. Yani tokat atacaksanız hani şuradan atmamanız gerekiyor. Olabildiğince yakından ya da birini hırpalayacaksan o baktığında izleyici Allah, Allah ne yaptı adama falan dedirtmesi gerekiyor. O yüzden de Alp Korkmaz'la bir sahne çekmiştik. Ali karakteri.
Onu biraz hırpalıyorum sahne gereği. Ve orada onu incitmeden, çünkü saçını çekiyorum, tokat atıyorum, yerlere sürüklüyorum. Yani ona zarar vermeden, gerçekten canını yakmadan ama aynı zamanda o sahneyi şiddet dolu göstermenin çabası içindeydim. Alp de çok iyi oynadı gerçekten o sahnede. Ben de sanırım kotardık ikimiz de birbirimize zarar vermeden. O yüzden zorlanmıştım o sahnede.
Arka sokaklarda başka bir rolü seçme şansınız olsaydı kimin rolünü oynamak isterdiniz?
Tabii ki Rıza Baba. Bütün oyunun kurucusu, takımın lideri ve karizma. O yüzden Rıza Baba derdim.
Oynadığınız karakterle gerçek hayatta bağ kuruyor musunuz?
Yok. Nasıl kurayım Cevher gibi bir manyakla? <laughs>
Bir gün hayatınız film olarak çekilse sizi kimin oynamasını istersiniz?
Aha. Vallahi bilmiyorum ki ya. Yani filme çekilecek kadar bir bilmiyorum ki yani. Kim oynasın isterdim? Bizden mi olsun, yerli mi yoksa olsa?
Bizden olsa daha iyi olur.
Ha. Vallahi bilemedim ya. Şu anda pas geçelim bunu.
Eğer bir gün Nail Kırmızıgül yerine başka bir oyuncunun yerine geçseniz kimi seçerdiniz?
Geoffrey Rush. Olağanüstü bir oyuncudur. Piyano filmini mutlaka izleyin izlemediyseniz. Olağanüstü bir oyuncu yani.
Genç oyunculara buradan bir tavsiye verecek olsanız ne söylersiniz?
Yani oyunculuk dediğimiz dünyada biraz tavsiyeler çok işlemez aslında. Çünkü tavsiyeyle hani çalışacak bir mekanizma değil orası. Daha çok disiplin, çok çalışmak, ne bileyim işte hani başka beceriler isteyen. Yani ne bileyim çok çalışın derim ya. Hani pes etmeyin ve tamamen kendinize yatırım yapın ve tamamen kendinize yaptığınız yatırımların kesinlikle yani er ya da geç karşılığını alacaksınız. Nedir kendinize yatırım yapmak? Çok okumak, çok oyun izlemek, yani oyunculuğa dair becerilerinizi geliştirmek, binicilik gibi, işte ne bileyim yani sürücülük gibi, uzak doğu sporları, ne bileyim işte ne yapabiliyorsanız, gücünüz neye yetiyorsa tamamen kendinize yatırım yapın. Fark edilecektir, emin olun.
Şimdi kişisel sorulara geçiyorum.
Buyurun.
Bugünkü Nail Kırmızıgül'le 10 yıl önceki Nail Kırmızıgül karşılaşsa ne konuşurlardı?
Ne konuşurlardı 10 yıl? Aslında yakın tarihmiş biraz, çok eski değil ama. Tabii 10 yılda çok şey oluyor insanın hayatında. Ne konuşurduk acaba ya? Yani Belki şunu konuşabilirdik. Yani aldığın kararlar, 10 yıl önce şunu şunu yapacağım dediğin, kendince çizdiğin bir kariyer, bir hayat planlaması. Tuttu mu kardeş planların? Oldu mu yani? Bu mu derdim mesela. Mutlu musun bununla ilgili derdim. Bunun sohbetini yapmayı isterdim Nail'le yani.
Ne cevap alırdı?
Yani derdim ki kardeş ben çok güzel planlar yaptım. Bunun için de çok çaba sarf ettim. Ama hayatın planları uymuyor. Yani çakışıyor ve o çakıştığı yerlerde de tökezlemeler olabiliyor. Ertelemeler olabiliyor. Ya da ne bileyim şimdi değilmiş galiba zamanı olabiliyor. Ve belki %50'sini gerçekleştirmiş olabilirim derdim yani.
Kendinizi tek kelimeyle tanımlamak isteseniz o kelime ne olurdu?
Ah. Valla yine Başak Burcu'na bağlayacağım. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. İnanmıyorum burçlara ama herkes öyle diyor. Galiba görev adamı. Sorumluluk ve görev adamı yani. Bana bir görevi ver, onu olmuş bil gibi yani. Mesleğime de öyle yaklaşıyorum çünkü. Yani bana bir sorumluluk verildiğinde, şu rol senin denildiğinde onu böyle didikliye didikliye böyle hastalık derecesinde detaylandırıp çalışıp ve benden ne istediyse onu zamanında ve doğru bir şekilde yani sunmak, teslim etmek gibi.
En büyük takıntınız?
Mükemmel, ya daha doğrusu evet ya maalesef. Ya daha doğrusu şöyle, hani ben görüyorum, bunun doğrusu bu diyorum. Ben genel geçer doğru bu. Ama onu yapması gereken o sorumluluğu taşıyan kişinin onu yapmadığını görüyorsun. Ve bu delirtici bir şey. Yani ya da uyarıyorsun, gösteriyorsun, tarif ediyorsun. Buna rağmen onun doğrusunu yapmamakta ısrar etmesi. Ya da hani farkında olmamak. Yani yürüdüğün sokağın, caddelerinde dolaştığın şehrin, üzerinde yaşadığın yer kürenin, dünyanın farkında olmadan sadece basit günlük böyle çok sıradan canlılar gibi sadece beslenme, üreme, barınma, yani bu kadar sığ bir yerden hayatı algılama, bu beni delirten bir şey. Yani meraksız insanlar beni delirtiyor. Meraksız yaşadığı çağa, yaşadığı dünyaya, ay ya, ay her akşam merhaba diyor değil mi gökyüzünden bize bakıyor merhaba diyor. Ya ayla dünya ilişkisini mi, ayın evrelerini bile merak etmeyen biri çok çıldırtıcı değil mi ya? Meraksız hiçbir şey. Basit günlük ye iç yat devam hayat falan. Yani para biriktir, mal biriktir, ev biriktir. <laughs> Öl ondan sonra ev para falan hala burada kaldı. Sen ne yaptın şimdi? Ne oldu yani? <laughs>
Hangi durumlarda yanınıza yaklaşmamalıyız?
Hangi durumda?
Böyle benim bir şey sürecim vardır. Yani o diyelim ki çok üzerime gelindi, çok parladım, çok sinirlendim falan. Bir 10-15 dakikaya ihtiyacım vardır. 10-15 dakika yaklaşılmasın. Ben zaten kendimi hemen rehabilite eder, resetlerim, normale dönerim. Ondan sonra iletişim kaldığı yerden devam eder.
Hayatta en çok kullandığınız kelime?
Yok herhalde ya. Öyle takıntılı oldum, çok tekrara düştüğüm bir kelime yok herhalde. Hay hay derim galiba en çok. Sette çok kullanıyorum bunu.
Hay hay.
Hay hay. Siz alabilir miyim? Hay hay. Nail Bey mı? Hay hay. Makyaj alalım? Hay hay. Ya bunu demek hoşuma gidiyor yani. Tabii ki. Ne demek? Hay hay.
En son Google'da ne arattınız?
En son buranın şeyine baktım, adrese, nereden gidilir, nereden gelinir falan, kolay yollar. Onlara bakmıştım.
Hayranı olduğunuz bir yönetmen?
Aslında enteresan bir şekilde Jim Jarmusch diyeceğim. Çünkü Jim Jarmusch'un sinema dilini, anlatım dilini çok seviyorum. Ve benim onu tanıyıp, hikayesini öğrenip daha da çok seviyorum. Neden onun hikaye de şu. Permanent Vacation diye bir filmi vardır Jim Jarmusch'un. Benim sinema tarihi hastası olduğum bir filmdir. Hiçbir şey olmayan, hiçbir aksiyon olmayan ama heyecanla baştan sona kadar izlenen, benim için öyle tabii ki bir film. Onun hikayesi de şöyle: Jim Jarmusch sinema okulunda iken harç yatırması gerekiyor ki okula devam edebilsin. Onu yatırmıyor, okula gidip Permanent Vacation filmini çekiyor. Ve o film olağanüstü bir film benim için. O yüzden herhalde Jim Jarmusch diyeceğim.
Favori Türk filminiz?
Züğürt Ağa.
Züğürt Ağa.
Evet, hastasıyım. Hatta geçenlerde sette oturduk, karavanda arkadaşlarla beraber izledik, çok güldük. Çok çok önemli bir filmdir Züğürt Ağa. Yani hem olağanüstü toplumsal bir tespit vardır, feodalizme dair, yani ağalık sistemine dair, toprak meselesine dair çok önemli bir tespitte bulunuyor ve aynı zamanda da çağın, toplumun nasıl değiştiğini, yani o bildiğimiz genel geçer ağalık algısının aslında nasıl yenildiğini ve toprak meselesinin bir süre sonra neye dönüşeceğinin de aslında bize şu anda yaşadığımız bizim o coğrafyada işaretlerini vermiş. Aynı zamanda da çok komik, çok eğlenceli, olağanüstü bir film yani.
Hayatta sizi en çok ne motive eder?
Sevilmek.
Aşkı tek kelimeyle anlatın desek ne dersiniz?
Örgütlenmektir.
Nedir?
Örgütlenmek.
İlk görüşte aşk mı, tanıdıkça aşık olmak mı?
Yani tabii ki çok romantik, hani ilk görüşte aşık olmak, yıldırımlar falan filan ama bilmiyorum ki yani yaşta ilerleyince galiba tanıdıkça.
Kendinizde bir huyunuzu değiştirecek olsanız neyi değiştirirdiniz?
Ya şöyle bir durumum var benim. Bir şey tam olsun ondan sonra olsun meselesi. Yani onun bütün altyapısı, hazırlıkları falan filan tamamlansın ondan sonra gibi. Hani normalde bir yerden başlayıp hani yavaş yavaş süreçte falan değil. İşte o mükemmeliyetçilikten gelen bir şey galiba bu. Bu da çok kahredici, öldürücü, delirtici bir şey yani. Tam olacak her şey ve ondan sonra yapılacak neyse o.
Birkaç günlük kısa bir yurt dışı tatiline gideceksiniz diyelim. Nereye gitmek istersiniz?
Birkaç Avrupa kentini gördüm, gezdim falan filan işte biraz yakın Doğu Avrupa'dan birkaç kent diyorum, ülkeyi gördüm, dolaştım falan. Vallahi açık söyleyeyim çok heyecanlandırmadı beni. Ama görmeyi istediğim yer daha çok işte biraz Orta Asya, Orta Asya bozkırlarını çok merak ediyorum. Uzak Asya'yı çok merak ediyorum. İlk fırsatta yani çok isterim oralara gitmeyi.
Gaziantep'liymişsiniz.
Evet.
Gaziantep'e gideceksiniz diyelim. Ve size bu seyahatte Arka Sokaklar setinden bir meslektaşınız eşlik edecek olsa kimi götürmek istersiniz yanınızda?
Yani kimi götürmek isterim?
Antep'i kim görsün?
Zafer abi götürürüm ya.
Zafer Ergin.
Evet abi. Beraber çok güzel gezeriz Zafer abiyle.
Hayatla ilgili bugüne kadar aldığınız en kritik tavsiye?
En kritik tavsiye. Yani birebir birini hatırlamıyorum. Şu bana şöyle demişti de gibi bir şey hatırlamıyorum ama tavsiye olarak şunu söyleyeyim. Tavsiyenin kendisinden bahsedebilirim. O da şu. Hayat 30'undan sonra, 35'ten sonra çok hızlı geçecek. Çok hızlı değişecek her şey. O yüzden hani bazı şeyleri yapmak için, harekete geçmek için, adım atmak için biraz daha ne diyelim, daha planlı, daha programlı olmalısın. Belki bu tavsiyeyi bilmiyorum. Naçizane benden izleyicilere söyleyebilirim. Her şey çok hızlı geçiyor gerçekten. Zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden ertelemeyin.
Son olarak arka sokaklarla ilgili önümüzdeki bölümler için ipucu alabiliyor muyuz?
Maalesef alamıyorum. <laughs> Çünkü ben de bilmiyorum. <laughs>
Peki, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Bitirdik mi? Aa, ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yo valla çok keyifliydi ya. Çok eğlendim ya. Teşekkür ederim. Harikaydı.
Biz teşekkür ederiz.